Bugün sizlerle birlikte artık Roblox videoları çekeceğiz. Böyle oyun videoları. Bugün sadece bir tanıtım çekeceğiz böyle. Ee, etrafı tanıtacağım. Çok kısaca bir şekilde yapacağım bu videoyu. Öncelikle bir etrafı, her yeri gezelim. Çünkü Roblox oynamayan arkadaşlarımız var aralarımızda. Şimdi arkadaşlar burası parkın önündeki olan mağazalar. Mesela e, dondurmacı, oyun yeri, apartman, ondan sonra kuaför, market, bir tane apartman geçiyor. Orada. E, apartman şuradaki apartman değil arkadaşlar. E, şuradaki şey kulübe giden yer. Ondan sonra burada bir polis ev var. Burada İngilizce yazıyor bu polis arkadaşlar. Burada bir tane parkımız var gördüğünüz gibi. Havuzu var onların içinde. Benim için de göstereyim. Arkadaşlar bu arada şu önümüzde gördüğünüz arkadaşlarımız da falan da çekeceğiz videolar. Onları tanıyorum. <coughs> Şu an burada arka tarafında parkın bir e, böyle kalma yeri var çocukların, böyle ailesi olmayan kişilerin yani. Ondan sonra kitap, yani kütüphane var. Burada da postacı. Bu ne? Kargocu ne var? Burada Starbucks var. Kahve içilen yer. Burası da apartman. Ne bilmiyorum buraya ben. Kıyafet alma yeri var yani. Mağaza. E burada da banka var. Burada bir tane otel var. Burada yemekhane var gördüğünüz gibi önde. Burada hemen bir hava alanı var. Zaten bu tarafı göstermiştim. Şimdi bir yukarı kata çıkalım. Evleri gösterelim. Bugün arkadaşlar tanıtım. Tamam, bugün tanıtım. Öyle çok videolar, hikayeler paylaşmayacağım. Burada gördüğünüz gibi evler var. Arkadaşlar evlerim çok güzel. Sizi çok seviyorum. Aa, ben bu evi hiç görmedim ha. Var mı öyle bir ev ya? Ben... Var mı öyle bir ev bilmiyorum da. Arkadaşlar bu evi bilen var mı? Kızı dövüyor. Pislik. Kızı dövme. Kız dövmez. Ya benim görmediğim evler var ya. Ha bunları gördüm de şu ev aklıma çok gelmedi. Yani ben buradan şimdi göstereyim. Böyle arkadaşlar bu tarafta orman tarafı daha çok. Gene o tarafa da bakalım. Ay gece gece gitmek istemiyorum o tarafa ya. Korkuyorum ben. Burada çok güzel Brookhaven. Burada böyle bir orman var. Burada kamp yapılıyor daha çok. Ev var, kamp yapılıyor ama. Yapan arkadaşlarımız var tabii ki de. Onlar da ön yağmur. Tam hemen şemsiye çıkartalım. Bu arada burada çantalarımız var. Bu arkadaşlar bu arada tanıtım. Tek tanıtım, tamam mı? Yani şimdi çok şey beklemeyin yani.
Taktım artık araya. Bu taraflarda zaten şey orman tarafı. O tarafı anlattım. Kar yağdı. Kar yağdı ve üşüdüm. Şimdi arkadaşlar ne giyeceğimi planlayalım artık. Ben ne giyeyim? Videolarda ne kıyafetim olsun? Şunu şuraya koyalım. Ne kıyafetim olsun? Ama çok kar yağıyor ya. Şunu çıkartırsam sevineceğim. E, ben şimdi e, birkaç kombin yapacağım. Bak, bakar mısın kız bana? Hmm, boyum bu arkadaşlar en büyük boyda. Ben şu kombin yapıyorum daha çok her zaman. Bekle şu. Yavaş şunu çıkartacağım. Of arkadaşlar sevmiyorum işte ben böyle. Kıyafet içimde kalıyor ya. Arkadaşlar bu kombinimiz olsun mu? Şunu giyeyim mi? Hı, tamam. Olmadı. Oldu herhalde, oldu oldu. Tam böyle. Evet, bu çıksın. Bunu ister miydiniz? Ee, bunu isteyene on beş K beğeni gelsin. Baş pink yazan. Hayır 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 ya. Of arkadaşlar ben sevmem işte. Böyle şeyler olur. Da. Flashbang ana var var lu da var. Bu da benim ana var var. <laughs> Şimdi şarkısını söylemeyeceğim. Ee, şunu seviyorum. Bunu aslında çok sevmiyorum ama ben. Giyelim bakalım. Arkadaşlar bunu giyelim mi? Ben bunu çok seviyorum. Bunu giyiyorum. Ben daha çok gerçi kendim video çekmeden oynadığımda. Bunu giyiyorum. Bir de saç yapıyorum bekle. Ama ilk olarak şurada şapkamı çıkartacağım. Çünkü böyle favorilerim var da böyle şapka takarım. Her şeye böyle şapka takarım beyaz. Ben ne yapıyordum? Saç. Her şeyi unutuyorum ya. Bu saçı da ben bulana koyacağım. Ben böyle yapayım da bunun koyu rengi mi daha güzel acaba? Koyu rengi daha çok yakışıyor bana da. Saçma. Ay arkadaşlar bunu yapalım mı? <laughs> Güzel oldu değil mi? E, kızım beni niye dövüyor musunuz? Çok ortada bekledim diyor musunuz? Kar yağıyor, senin tişörttesin. <gasps> Onu işte. Kızım delirdiniz. Benim ne suçum var lan size? Beni dövdü gidiyor bak, her yerim kanıyor şu an.
Bak geliyor. Kızım gelmesene ya. Evet arkadaşlar, bugün tanıtım videosu yaptık. Su buz. Su buz. Beni, bununla niye beni dövmek istiyorsun? Ben niye arabamı bilmiyorum? Bak gir. Erkek o kişiyi de tanıtıyorum var. Tanıyorum da. Sevmiyorum ben çok kişi. Tanıyorum bu arada. Tatlım böyle yapma. Sevmiyorum ben. Bilmiyorum beni ya. Seni tanımıyor musun sen? Kuzeninim. Beni tanımıyor musun? Kuzenim değilsin bu arada. Kuzimsin. La bu da bu da. Mu. <laughs> Evet, şu an bindik arabama gidiyoruz. Artık ışık yakalım mı? Işık yakayım. Fener fener. Arkadaşlar elime fener alacağım daha çok ışısın diye. Çok. Evet, böyle yapınca daha güzel oluyor böyle. Bakın ne kadar ışıktı. No fast. Arkadaşlar arabanızı böyle bırakıp gidiyorsunuz ya, ben sinirleniyorum. Hey! Lan bu donlu mu? <laughs> Bu donlu. Kızım çocuk in arabamdan. Arkadaşlar sağlıklı meyveler. <laughs> Sağlıklı meyveler. Hey, ne yaptın? Pislik ya. Of ya of ya of ya. Ben şunu kapatayım da. Sağlıklı meyveler. Aa, baba. Ne oluyor? Bir elma. Ama elma almak çok zor. Aldım. Evet, bir tane elma. Yeşil de elma alalım. Yeşil elma da alacağım ben. Kardeşim yeşil elma alamaz mı? Yeşil elma, yeşil yeşil. Ya sen donsuz ne yapıyorsun ya? Donsuz. Ya git ya. Böyle öl. Pislik. Aa, aa, benim saçıma ne oldu ya? Arkadaşlar benim saçıma ne yaptınız? Siz yaptınız değil mi? Kesin. Arkadaşlar burada bu yakışmadı tam saçıma, o yüzden şey yapacağım. Bu kombine daha çok bunu yapıyordum ama aslında yakışmıyordu ya. Şunu yapayım daha iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Size e, bir şeyle karşılaştıracağım, bekleyin. Evet arkadaşlar, abone olun.
И не вспоминай, ай, ай, ай. Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. Это я дурак, ошибался, Зачем я так влюбился?
Abone olun arkadaşlar. O zaman şarkıyla birlikte dans edelim.
И не вспоминай, Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место.
Bu arkadaşlar bizim için toplandı. Bu arkadaşlar bizim için toplandı. Demek ki bu kanal büyümesi gerek.
По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. Это мне тут толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюбился?
Evet arkadaşlar, çok seviyorum. Buradan şarkı son kez daha gelsin.
И не вспоминай, Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. Это мне тут толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюбился?
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.